Ege'nin gününü göstereceğim. Ege'nin başına neler gelecek? Görün ve izleyin. Ege. Ege, duydum ki çok açmışım. Senin gibi sevimli çocuklara elma getirdim. Yer misin?
Geldi.
Gene kötülük kazandı. Yaşasın kötülük. Ha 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 ha. Ege çok iyi oldu. Ha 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 ha.
Anne! Anne!
Efendim Ege.
Gel gel.
Ne oldu Ege, çok korkmuşsun. Çok mu korktun? Ne gördün ki bu kadar rüyanda?
Hemen verdi. Cadı.
Elma mı?
Elmalı cadı ama.
Sen niye cadıdan elma alıyorsun?
Ama elmalı cadı.
Elmalı cadı gördün rüyanda.